Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, Games Ülkü kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Granny Chapter iki oynuyoruz arkadaşlar. Burada ölmeme challenge videosu yapıyorum arkadaşlar. Yani ölmeme challenge nedir arkadaşlar? Yani biz bunları on defa ben öldür yok bunları ben o beş defa öldürürsem hepsini beş defa öldürürsem yok ben on defa yapacağım. on defa ben öldürürsem onları hepsini ve ben kazanırım ya da onlar beni beş defa öldürürse onlar kazanır arkadaşlar. Yani bu bir yarışma gibi olacak arkadaşlar. Hemen play diyelim ve easy'de oynayacağım arkadaşlar. Fazla zorlamaya gerek yok. Ve hemen buraya basalım ve geçelim. Benim yerim benim yerim ilk önce silah bulacak. Elektrik şok silahını bulacağım arkadaşlar. Orada ölmemeye çalışacağım arkadaşlar. Bir tane yer bulacağım kendime. Orada gelsinler bakayım. on defa öldürürsem ben onları kazanırım arkadaşlar. Hadi başlayalım arkadaşlar. Hızlı olalım. İlk önce amacım silah bulmak. Yani silah bulduktan sonra yarışmamız başlıyor arkadaşlar. Hemen bir silah bulmaya gidelim. İlk önce yukarı gidip şurada bir oturalım arkadaşlar, değil mi? Şurada bir oturalım. Granny bir geçsin. Keyifli Granny'miz bir geçsin arkadaşlar. Ondan sonra bakacağım. Nerede? Hemen bakacağım. Granny hadi geç. Bekliyoruz arkadaşlar. Granny daha yolda. Sen ne neredesin ya? Ha buraya geldi. Ya buraya ne geliyorsun sen? Ne işin var burada ya? Yürü git. Yürü git hadi, yürü git, yürü git. Seni istemiyorum. Yürü git hadi hadi. Hadi yol al, yol al, yol al. Arkadaşlar gitmiyor. İnadı tuttu. Sen aferin o tarafa git. Şimdi sen, aa dede de oraya gitti. Aldık başa belayı. Aldık başa belayı. Nasıl yapacağım? Dede kesinlikle kesinlikle o odaya gittim. Yok. Dede şurada arkadaşlar. Ben nasıl yapacağım? Hemen arkasından bir fake atarak geçelim arkadaşlar. Şöyle hemen geçtik. Dedeye fake attık arkadaşlar. Çok güzel hem de. on numara Osmanlı fake. Dede! Hemen şöyle yapalım. Şurada olması gerekiyor. Ben burada biliyorum. Yok burada değil. Burada değil. Saf K anahtarı o ne ya? Yürü git. Kar gibi anahtarlar veriyorsunuz. Dedenin de kaptan gitmesi gerekiyor. Dede neredesin? Dede orada mı hala ya? Yürü git dede ya. Bıktım senden. Yürü git. Buradan bir yol alabilir misin? Dede gitmiş. Şuraya bakayım mı? Buradan arkadaşlar. Şunu da alayım.
Neredesin şimdi? Ben yerlerine bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra şu orta meydana geçeceğim arkadaşlar. on defa onları öldüreceğim. Nerede olduklarını şu anda bilmiyorum. Hepsi belki aşağıdadır. Ya da bir tanesi yukarıdadır arkadaşlar. Onu bilmiyorum. Çok korkuyorum. Öf, çok korkuyorum ya. Nereden çıkacaklar acaba? Nereden çıkabilirler sence? Dede şu kamera odasından çıkabilir. Onda yüzde bin eminim. Çünkü orada olabilir. Bilmiyorum nerede. Çok da tırsıyorum. Çok tırsıyorum. Ya hak deyince çıkacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, ya hak. Dur, dede de orada. Dede orada olabilir arkadaşlar. Dede geldiğinde sıkarız. Dede. Dede orada değil arkadaşlar. Dede orada değil çünkü arkadaşlar. Neydi? Hemen bizi kameradan görürdü. Şurada bir tane kamera var. Dede oradaymış. Dede. Gelin bakayım aslanlar. Ben burada duracağım arkadaşlar. Hep. Gelirlerse buradan sıkacağım. Bu meydana gelecekler arkadaşlar. Eminim. Buraya gelecekler. Dede galiba sağır. Duymuyor bizi. Dede var ya, salaklaşmış salak. Şunu ses yapayım da Granny gelsin bari. Böyle eğlencesi çıkmıyor. Granny neredesin ya? Granny de bir yerde bayılmış. Çocuğu mu öldürdü onu? Ne yaptın Granny? Neredesin Granny? Ve Granny. Granny dokuz hakkı kaldı arkadaşlar. Granny'nin dokuz hakkı kaldı arkadaşlar. Dedenin, aa burada iki dakika boyunca kalkmıyorlar. Piu! Bu çok kötü oldu arkadaşlar. iki dakikaymış. iki dakika boyunca kalkmazlarsa ben nasıl bunları öldüreceğim? Akıl, mantık yok. Ya da arkadaşlar ben bunları beş defa öldüreceğim. Beşer beşer. Dede neredesin? Kurban dede. Dede çok pis kurban oldu. Kurban. Neredesin kurban? Dedenin de dört dakika kaldı arkadaşlar. Anahtarını alacağım. Yürü git. Dede. Şimdi bunların üçer üçer dakika kaldı. Dörder dörder arkadaşlar. Çünkü bunlar iki dakika iki dakika beklerse video çok uzun olur arkadaşlar. Yani ben iki dakika iki dakika bekleyemem. Onu biliyoruz arkadaşlar. Ben iki dakika iki dakika beklesin başı pişer. Ben bunları hiç öldüremem o zaman.
Dur bari Granny nerede? Granny neredesin sen ya? Granny. Granny orada mı? Yok. Dede doğacak şimdi. İkisini de üçer üçer kalacak arkadaşlar. Gelin bakayım aslanlar. Gelin bakayım. Çakal çukal. Çakal çukal. Hadi. Ben burada duracağım arkadaşlar. Çok sinirleniyorum. Neredesin Granny ya? Sen şimdi hep gelirsin. Extreme modda hep geliyor arkadaşlar. Bu, bu şimdi gelmeyi tuttu. Gelmeyi tuttu. Neredesin Granny? Neredesin lan? Çok pis döveceğim onu. Neredesin lan sen? Neredesin? Dırrrr diye sıkacağım. Neredesin Granny? Neredesin? Çok sinirlendim ben artık bacaklarımı duvara vuruyorum. Neredesin lan? Oğlum manyak mısın? Neredesin? Arkadaşlar Granny gelmiyor. Yarım saat boyunca bekliyorum. Gelmiyor. Ben o tarafları kestim arkadaşlar. Neredesin Granny? Yarım saat boyunca gelmedi. Dede bile. Dur şunlar bir düzelseydi bunları yıkabilirdim. Hiçbir şey düzelmemiş. Neredesiniz Dede Granny? Dede Granny neredesiniz? Granny şu anda iflasa girmiş. İflas etmiş artık. Elektrik şok yemekten mi korkuyorsunuz aslanlarım? Gelin vurmayacağım. Şaka şaka vuracağım. Lan hadi gelsene piç. Allah küfür edeceğim şimdi çok pis. Dede kalkmış. Granny zaten çoktan kalktı. Granny bunu duymaması çok şaşırtıcı bence. Granny bunu duymaması. Ha Granny hakkını. Ha Granny vurduk arkadaşlar. Ama neresine vurmuşum? Çok kötü yerinden vurmuşum arkadaşlar. Bacağına gelmiş. Güzel sıktım ama bacağına. Bak. Dede gel buraya. Dedeyi de öldürdük arkadaşlar. Hadi sen karının kucağına yat. Hadi. Ya Granny çekil. Arkadaşlar bunların üçer üçer hakkı kaldı. Şaka şaka. Bu sefer iki kalsın. Bana Granny. Granny çünkü bunlar gelmiyor arkadaşlar. İki tane hakkı kaldı. Tamam Granny. Beni şu ana kadar hiç öldürmediler arkadaşlar. Öldüremezler zaten. Onlar kim kim siz kimsiniz lan siz? Siz kimsiniz? Senin ben paçanı sıçayım. Kimsin lan sen? Kimsin? Hadi dede de şimdi uyanır. Spamlaşıyorlar. Hadi lan şunlar da bir düzelmedi gitti. Yıkacak bir şeyim yok. Yıkacak bir şeyim yok ya.
Ne? Tüküreyim size. E bunlar gelmiyor. Ya da ben mi gideyim? Ama korkuyorum. Çok korkuyorum. Şimdi beni öldürürler mi öldürürler. Çok pis olur. Arkadaşlar bunlar hala neredeler ya? Şunlar arkadaşlar bunlarda sıkıntı var, düzelmiyor ya.
Güzel mi?
Tüküreyim ben bunların işine. Yürü gidin lan. Ben çıkıyorum, hayırdır. Sizi bekleyeceğim ben. Çakallar. Çakal. Şurada da doğuyorlar arkadaşlar. Mutfakta doğmaları da oluyor. Ben nasıl gideceğim? Çok korkuyorum. Tüküreyim böyle işin içine. Gideceğiz artık. Bunlar hiç yoklar. Granny burada olabilir mi? Yok. Burada da yoklar. Hiç kimse yok. Ev bomboş arkadaşlar. Öylesine geziyoruz. Vallahi billahi ya. İki tane hakkınız kaldı zaten. Hiçbir şey yapamayacaksınız. Ben biliyorum. Burada. Nerede uyanıyorlar bunlar ya? Hadi uyanın da döveyim sizi. Hadi uyanın, hadi uyanın. Hadi bunlar uyanmıyor arkadaşlar. Bunlar uyanmaz. Çok salaşlaşmışlar. Salaklar. Uyansana kardeşim. Granny hakkını kullandın. Dayak yeme hakkını kullandın. Dede sen de gel. Dede kullandı arkadaşlar hakkını. Son birer birer hakkınız kaldı kardeşim. Tüküreyim sizin işinize. Tüküreyim. Arkadaşlar bunlar birer dakika kaldı. Birer hakları kaldı. Birer birer haklarını öldüreceğim. Ve ben kazanacağım arkadaşlar. İptahımı da koydum. İptahımı da koydum arkadaşlar. Ne yapacağım lan ben bunu? Yapacağım lan ben bunu. Ha ha ha. Arkadaşlar bunlar geberiyor. Geberdiler zaten. Hiç konuşmaya da gerek yok. Hiç vata vata yapmayalım. Granny şimdi uyanır. Granny nerede uyanıyor? Dede de gitti. Neredeysen gittin sen. Nereye gittin sen dede? Dede keşke öyle uyansalar. Takşın takşın yeniden indiririm. Çünkü başka yerlerde uyanıyorlar ya, benim çok gıcıma gidiyor. Hiç sevmiyorum onları. Başka yerde spawnlanıyorlar. Onlara ben tüküreyim. Spawnlanmayın kardeşim orada. Hep şurada spawnlanın. Ben sizi hep burada öldüreyim. Dıkın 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 dıkın. Hadi neredesiniz kanki? Bunlar yoklar arkadaşlar. Bunlar yok. Tamam. Eman eman. Eman eman. Hadi neredesiniz lan siz? Tükürdüklerimin.
Arkadaşlar bunlar gelmiyor. Neredesiniz lan siz? Neredesiniz? Neredesiniz? Bıktım senden ben senden bıktım bıktım bıktım. Granny Grandpa gelse de şuradan çok güzel olur. Granny ilk gelse Grandpa sonra gelse. Çok güzel olur. Ama aynı anda gelseler bozarlar. Nerede bunlar ya? Çok canımı sıkmaya başladı. Canım sıkılıyor. Hadi lan. Hadi hadi canım sıkılıyor. Hadi gelin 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 gelin. Arkadaşlar yarım saattir bekliyorum, yoklar. Hadi la. Hadi la, sizin işinize ben tüküreyim. Bu nasıl bir oyun ya? Hiç kaliteli değil. Bunun paralısı da var. Öyle bir kaliteli ki geliyorlar. Gel babam gel. Tabii paranın hakkını veriyoruz. Ha, Granny geliyor. Granny gel buraya bakayım. Babana gel. Sana. Kurşunu yedin lan. Granny hakkını bitirdi arkadaşlar. Tüm hakkını bitirdi. Tek dede kaldı. Dedenin de hakkını yiyeceğim. Dede kendi hakkını istiyor. Ve dedenin de hakkını verdim arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar bunları bunlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Ama güzel öldürdüm değil mi? Hiçbiriniz beni öldüremezsiniz lan. Tüh senin tüy adına. Tüh senin boynuna dede. Senin yüzüne de. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.